Çocuklar merhaba. Size nihayet söz verdiğim videoyu çekme zamanım geldi. Biliyorsunuz dışarıdaydım, işim vardı. O yüzden bugüne kısmet oldu. Şimdi bir A4 kağıdı elinize aldınız. Küçük küçük parçalara ayırdınız. Anneniz size yardımcı olsun. Sonra bugüne kadarki öğrendiğimiz hece ve kelimeleri bu kağıtların içine yazdığımızı düşünün. Nedir bunlar? El, L, ele, elle. Bugün öğrendiğimiz al, la, ala. Bir de el ele vardı tabii. Bunları yazdığımızı düşünelim. Yazdık. Hatta anneniz size hecelenmiş şekilde renkli olarak da yazabilir. Sorun değil. Yardımcı olması açısından. Ve bunları kapattım. Ailenizle beraber oynayın. Karıştırdım güzelce. Bunları küçük kağıtlara yazdım. Şimdi yapacağım şey şu. Eğlenceli bir etkinlik. Tek tek çekiyorum. Önce okuyacağım ama. Aldım elime. Öğretmenim bana öğretti. A, I, A, I, A, I. Hızlı hızlı. A, I, A, I, A, I. Al. Al. Anneciğim bu al. Kalemi al. Silgiyi al. Okey. Bunu okuduktan sonra kenara alıyorum alı. Kapatıyorum ama bakmadan yazacağım çünkü. Güzel yazı defterimi önüme aldım. Anneniz size yardımcı olsun. Al. Evet. Bir satır al yazıyorum en üstte. Bir satır al. A, U. Boşluk. A, U. Boşluk. A, U. Boşluk. A, U. Boşluk. A, U. A, U. Al yazıyorum. Al. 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 Hızlı hızlı yazdım bir satır. Bitti. Defterimi kenara aldım. Al bitti. Yine kağıtları önüme alıyorum. Bakalım bakalım ne çıkacak acaba? Ne çıkacak acaba? Ne çıkacak acaba? Bakalım bakalım bakalım. Çektim. En kolayı. İlk öğrendiğimiz kelime. Hatta bugün ağacını yaptık. E, L, E, L, E, L, El. El. Kapattım. Artık zaten el yazmasını biliyorum. Aldım defteri elime, önüme. Hemen hızlı hızlı el. E, L. Güzel güzel yazıyorum. E, L. Parmağını koyabilirsin istersen. E, L. E, L. E, L. E, L. E, L. E, L. Ben hızlı yazıyorum çocuklar. Siz ama yavaş yazın, güzel yazın. Bunu da yazdım. Kenara aldım defterimi. Kağıtlarım, kağıtlarım, kağıtlarım çekiyorum, çekiyorum. Acaba ne çıkacak çok merak ediyorum. Çektim. Evet. Bugün öğrendiğimiz. Şunu kapattım. L, A, L, A, La. La, La, La. Önde A var. A, La. A, La. Hatta anneniz yardımcı olması için hecelesin şöyle. Altını çizsin. A, La. A, La. Ala. Kapattım. Bakmadan yazacağım çünkü çocuklar. Okuyarak yazmam lazım. Amacım bakmadan yazmak. Defterimi önüme aldım.
A, La, A, La, A, La, Allah. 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 A, La. Allah. Yazdım. A da bitti. Kağıtlarımı önüme aldım. Karıştırdım, karıştırdım. Annemle beraber oynuyorum. Çektim. Oo. İlk öğrendiğimiz şeylerden bir tanesi el, ele, el, ele, el ele. Hemen yazma zamanı. Defterimi aldım. Bir satır sadece hepsinden. El, E, L. Boşluk. El, E, L. Boşluk. El, E, L. Yazdım. Defterimi kenara aldım. Hemen kağıtlarımı karıştırdım, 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 karıştırdım. Bunu oyun haline getirebilirsiniz. Skorlu olsun. Oo, bu da kolay. E, L, E, L, E, L, E, L, Ele. Un ele. Ele. Aldım defterimi elime. Ele yazacağım. Bir satır. Ele. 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 Burada sığdırayım bir tane. E, L, ele yazdım. Hemen hızlı bir şekilde çektim, çektim, çok karıştırdım, çektim, çektim, çektim. Ne çıktı? Evet. L, iki tane L var. O zaman L bastıracağım. Elle. Elle. Şöyle altını da çizeyim hatta. Anneniz benim için çizsin. Elle. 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 Saçımı elle. Defterimi elle. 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 Elle yazdım. İki tane kaldı. Acaba ne çıkacak, ne çıkacak, ne çıkacak? Çektim. Oo, çok basit. La, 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 la. Do, re, mi, fa, sol, la. La, lahana, la. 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 Çocuklar, A, küçük A yaparken şöyle yapıyoruz. Önce yuvarlak, sonra yanına bir çizgi. Çizgi değsin. Tuğçe, duydun mu beni Tuğçe? La. La. Tamam.
Son kağıdım acaba ne? Çektim. Çektim. Uuu, bu da basit. L, E, L, E, L. L, E, L, E, L. L, leblebi, L, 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 L. Bu kadar. Gülen yüzümü aldım. Şöyle. Bunu yapın, oynayın. Anneniz babanız videoya çeksin. Videolarınızı bekliyorum çocuklar. Amacımız bakmadan yazmak, haberiniz olsun. Öpüyorum hepinizi. Bay bay 1B. Bir dahaki videoda görüşürüz.